Benim adım Berkay Efe, soyadım Köse. 2012'de doğdum ve kitabı yazma hikayem şöyle başladı. İlk başta ilkokulda Kemal adındaki öğretmenim bize belirli sürelerde hikaye ve şiir yazdırdı. Bu hikayeler belirli bir süre sonra okul değiştirdik. Okul değiştirdiğimde Ahmet öğretmenim benim bu hikayelerimi beğendi. Kitap çıkarabileceğimizi söyledi. Ben de bu hikayeleri alıp ilk başta kağıtta olan hikayeleri bilgisayara geçtik. Bilgisayara geçtikten belirli bir süre sonra bir Odessa Yayın Evi'yle anlaşma yaptık. Kitabımı yazarken kimi zaman gerçek hayattan, kimi zaman hayal ürünü, yani benim kafamdaki hayallerden, kimi zaman ise uzay araştırmalarımdan esinlendim. İçinde toplam 38 hikaye var ve 78 sayfadan oluşuyor. Ve hikayelerin hepsi birbirinden de bağımsız hikayeler. Şu ana kadar yani hiç saymadım ama tahminim atıyorum 200 vardır. Bir daha kitap yazmayı düşünüyorum ve hala şu anda yazıyorum. Başlığın ve konusu sürpriz olsun.
Tamam, öyle. Başka bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani şu anda seyircilere demek istediğim şey şu. Bol bol kitap okuyun ve hayal gücünüzü geliştirin. Benim kitap yazmamdaki en önemli etken de buydu zaten. Önce Kitabevi, Urpa Kitabevi, D&R ve Odessa Yayın Evi tüm sitelerden alabilirsiniz. Kitabı yazmam normalde 2 yıl sürdü ve basım aşaması, kitabın kapağını belirleme vesaire işlemleri de 1,5 yıl sürdü. Öğretmenlerim bana çarşamba günü hikaye, cuma günü de şiir yazdırıyordu ve onları ertesi günlerde okuyorduk. Salı, perşembe, cumartesi günlerinde ilk başta okuldan gidiyorum, dönüyorum. 4'te spora gitmek zorundayım. Spordan gelip dönünce saat 6 oluyor. 6'da da yapabildiğim kadar ödev yapıyorum. Geriye kalan uyku saatime kalan yarım saatte de kitap okuyorum.